Bizimle özgürleşecek. Yıldız bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz. Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Millet Bahçesi istemiyoruz.
Millet Bahçesi istemiyoruz. Millet Bahçesi istemiyoruz. İstemiyoruz.
Yıldız'da Millet Bahçesi istemiyoruz. 2019 yılı Mart ayında kampüsümüze Millet Bahçesi projesinin yapılacağını öğrenmiştik. Üniversitemizin Davutpaşa kampüsünde kampüsün büyük bir bölümünü kaplayan bu proje, üniversite bileşenlerinin çok büyük bir bölümü istemediği halde geri adım atılmayarak yapılmıştı. Değişen üniversite yönetimi bizlere projenin Millet Bahçesi olarak kullanılmayacağını, üniversitenin biz öğrencilerin olduğunu söylemişti.
Millet Bahçesi. Ben diyorum ki sana Yıldız Teknik Üniversitesi'nin bir etkinlik alanı. Bu şekilde yapacaksak gerçekten anlatamıyorum. Yani başka bir şey söylüyorsunuz.
Olan şey söylüyorsunuz.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Ben bir konuşayım. Zeytinburnu'nda Millet Bahçesi var ve Millet Bahçesi'nin aslında işlevi bambaşka bir şey. Şimdi siz buraya Millet Bahçesi olarak açtınız. Bunun bir anlamı var. Ama anlamını açıklamaya gidiyorsunuz
Ben açtım mı Millet Bahçesi olarak? Şimdi bak rektörünle konuşuyorsun. Yıldız Teknik Üniversitesi rektörüne konuşuyorsun. Ve rektörünü de bir şey söylerken Millet Bahçesi olarak açtım mı? Hiç ağzından Millet Bahçesi duydun mu? Hayır, duydun mu ağzından Millet Bahçesi?
Ama peki neden Millet Bahçesi deniyor buraya?
Hayır. Şimdi bak kim diyorsa.
Benim adım Öyküm.
Hayır.
Bana Öyküm diye sesleniyor.
Öyküm diyorum sana.
Burası da Millet Bahçesi.
Kim sesleniyor? Hayır, siz diyor musunuz?
Arkadaşlar, bakın arkadaşlar, güzel arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Başka bir şeyden bahsediyoruz. Yani ben diyorum size, ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nin rektörüyüm.
Hocam bunu yaparsak, çözebilirsek bence başka bir şeylerden de bahsedebiliriz.
Canımsın. Ya çok bahsedeceğimiz şey var zaten, bu konu değil. Yani böyle bir gündemimiz yok. Yani bizim gündemimiz başka arkadaşlar. Öğrencileriyle lider üniversite yapmaya çalışıyoruz. Ar-Ge'de lider YTÜ'yü yapacağız. 110. yılında muhteşem bir Yıldız Teknik Üniversitesi geliyor. Bunlar size daha, benden daha çok bunu kullanacaksınız, bu markayı. Bu ama herhangi bir yanlış algı, yönlendirme kimden geliyorsa gelsin, ben buna izin vermem. Ben buna izin vermiyorum. Tamam mı? Yani nasıl çok net bir şey söylüyorum. Buradaki arkadaşlarımdan herhangi birisi bunun adına Millet Bahçesi derse ben buna izin veremem. Sizden de rica ediyorum, size izin vermiyorum. Bunu konuşamazsınız. Burası bir etkin arkadaşlar. Nasılsınız? İyi, öğrenciler ders bitiyor.
Hocam Cumhurbaşkanı yalan mı söylüyor?
Başka bir şey söylüyorum. Var mı burada bir şey söylemek isteyen? Var mı bir şey söylemek isteyen? Bir şey söylemek isteyen var mı? Geliyorum. Tamam, geliyorum. Sen söyle. Adını söyle, önce şeyini söyle. Bölümünü söyle.
Ben Hazan Hocam
Bu sene son sınıfta. Mezuniyeti burada yapacağız. Hazan İstatistik bölümünden Hazan Ümit.
Şunu soracağım.
Ayağa kalk istersen. Daha gür sesle. Hazan bir soru soruyor.
Yani kimse girip çıkamayacak diyorsunuz. Tamam, bu cepte kalsın.
Evet. Net. Net. Hazan gel burada nöbet tutalım seninle.
Şöyle bir şey. Biz Millet Bahçesi demiyoruz zaten buraya da. Biz demiyoruz Millet Bahçesi. Ama şöyle bir durum var. Yani mesela biz o gün kampüse geldik ve gördük. Burada bir etkinlik vardı. Bu arada çocukların gelip burada bilim etkinlikleri yapmasıyla falan da bir sorunumuz yok. Ama o etkinlik alanında kocaman bir yani afiş pankart gibi bir şey var. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Ve onun üzerine Davutpaşa Millet Bahçesi yazıyor. Bizim istediğimiz şu, burası Millet Bahçesi falan değil. Burası bizim kampüsümüz. Hiçbir şekilde
Tekrar etmene bile gerek yok yani. Evet.
herhangi bir şeyle, mesela bir haber kanalının yaptığı haberde de öyle geçiyor.
Aynı söyledik, tekrar Sadece alkışlarım.
İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Millet Bahçesi.
Evet.
Biz buranın herhangi bir şekilde Millet Bahçesi ismiyle ne isimlendirilmesini istiyoruz ne Millet Bahçesi adı altında yapılacak herhangi bir etkinlik istiyoruz. Bunu da kendimiz, yani biz gördük, fotoğrafı da var. Çevre Şehircilik Bakanlığı altında Davutpaşa Millet Bahçesi yazıyor.
Bakanlık yanlış bir şey mi söylüyor yani?
Yani biz
Devlet kayıtlarında ne diye geçiyor?
Arkadaşlar bakın, şimdi ben ama şunu anlatmaya çalışıyorum.
Devlet kayıtları
Yıldız Teknik Üniversitesi arazisinde Yıldız öğrenci ve Yıldız rektörünün izni olmadan Lütfen bak diyorum ki ben size, diyorum ki hayır, diyorum ki herhangi bir zaman diliminde buranın öğrenciler haricinde, bak ama şunu atlamayın. Burada 500 tane lojman var. Ozan nerede? Çocukları, senin gördüğün çocuklar Ozan'ın çocuklarıydı. Profesör hocanız. Tamam mı? Burada 500 tane lojman var. Ne olur sonra da şey avına çıkmayın.
Hocam lojmanların olduğunu biz de biliyoruz.
Hocam sizin daireniz dışında
Biz de biliyoruz.
Arkadaşlar şu
mı açılışı yapıldı buranın?
Şu an bilmediğimiz hiçbir şey söylemediniz bize.
avına çıkmayın. Hayır, sen senin istediğin şeyi söylemem mi gerekiyor?
Yani sizin bilginiz var mıydı buranın açılışı yapıldı?
Tamam hocam, çocukların gelmesinde bir problem yok zaten.
Ya hayır, ben şeyi söylüyorum.
Onun Davutpaşa Millet Bahçesi
Onun
Siz bu konu hakkında ne dediniz?
isimlendirilmesiyle bizim sorunumuz var. Yoksa gelsin
Hocam siz geçen
Bakanlıkla
çocuklar etkinlik yapalım
sene Esenler
görüştünüz mü?
kulüpler olarak falan.
Belediyesi bu ihaleyi ne diye
Bakanlıkla...
arkadaşlar
yaptınız? Hocam geçen sene Esenler Belediyesi ile ihaleyi Millet Bahçesi olarak yaptınız mı yapmadınız mı? Biz bunu açıktan soruyoruz.
kim yaptı onu? Onu kim zamanında
Siz Esenler Bahçesi olarak yaptınız.
Ya evet ya da hayır yani.
Ha bak.
Ben bir şey söyleyeyim, ben yapmadım.
Tamam, Bahçeli hocanız yaptı, sonra siz yapmış oldunuz.
Bunun güvencesini sizden sonra kim
Şöyle ben şunu söylüyorum.
Peki sonra ne olacak o zaman?
Bakın net söylüyorum. Burasını 2 gün önce bize teslim ettiler. Tamam mı?
Sonra Millet Bahçesi statüsünden çıkarttık mı hocam?
Öyle bir statü hiç olmadı zaten.
Oldu hocam. Ama diyorlar hocam ya.
Arkadaşlar sadece lütfen ama bak ben net
Yani siz bize şunu söylüyorsunuz. 5 Haziran'da açtılar, sonra bize teslim ettiler.
tabii şu anda bizim bakın hayır ama şimdi açılan diğer 10 tane millet bahçesine gidin bakın dolaşın.
Biz de burayı etkinlik alanı olarak kullanıyoruz dedi.
Arkadaşlar hepimiz akıllı insanlarız. Şimdi buradan çıkın. Diyorsun ya 10 tane açıldı.
Yani devlet bize Millet Bahçesi diyor, biz demiyor muyuz?
9 tane açılana gidin bir bakın. Hayır güzel kardeşim. 9 tane 10 tane açıldı diyorsun ya. 9 tane açılana giden bakın ve şu anda buradayız hep beraber. Bir de buraya. Hadi hep beraber gidelim. O 9 millet bahçesine.
Fark etmez hocam, bir park koymuşlar Millet Bahçesi
Arkadaşlar burası
Resmiyette adını biz
diyorlar.
hayır adını söylüyorum, adını biz koyuyoruz.
soruyoruz.
Ben koydum.
Adını siz koyamazsınız ki.
Hayır, adını siz koyamazsınız hocam. Bakın yani siz adını resmiyette olan bir şeyi nasıl yok
Ya o zaman hiç konuşmayalım. O zaman konuşmayalım. Ben koyamıyorsam,
Hayır,
sayarsınız?
ben bunu yapamıyorsam güzel kardeşim rektör olarak onu yapamıyorsam, adını koyamıyorsam,
Cumhurbaşkanı yetkili. Resmi açıklama yapacağım. O zaman hocanın tasarrufu.
Hocam nasıl koyabilirsiniz siz
ben sana anlatamıyorsam,
Hocam
ihaleyi Millet Bahçesi
inandıramıyorsam
bir şey söyleyebilir miyim?
yaptınız?
canımsın.
Söz alabilir miyim?
Bence şey yapmayalım. Tek tek, tek tek, tek tek hepinize konuşacağız, merak etmeyin sırayla. Bir dakika, bir dakika. Gel kardeşim.
Ben sorabilir miyim?
Canımsın, söyle.
Hocam şimdi buradaki herkes buraya insanların girip çıkmasını olmamasını istiyor. Yani insanların rahat rahat elini kolunu sallayarak girip çıkmamasını istiyor. Şimdi siz de diyorsunuz ki çıkmayacak.
Evet.
Arkadaşlarımız da şunun garantisini istiyor. Bu giriş çıkışlar herhangi bir yönetime veya herhangi bir otoriteye bağlı.
Ya öğrenci bile giremiyorum diyor, <laughs> itiraz ediyor.
Hocam herhangi bir
Buraya kimsenin girdiğini gördünüz mü? Hayır.